Ha. Şu fotoğrafı hemen çekin.
Oh İsmail, oh İsmail.
Oo. Oo.
Kerim nerede? Kerim abi.
Ah! Ya beraber gezelim hocam.
Oğlum ne en üstte lan?
Neredesiniz lan? Ben İsmail'i buldum.
Ben fabrikaya tırmanırım aga.
Ben tırmanamıyorum. İsmail geliyorum, hemen götündeyim.
Tamam.
Ben hemen götünden geliyorum. Ama oğlum şimdi hangi afeti verecek?
Kanka
Şimdi gidip de tsunami verirse
en üstte olmak her zaman iyidir. La kötü söz.
değil. Değil, ben fall damage yedim.
Arkadaşlar kötü söz söylemeyelim lütfen.
Değil. Kanka ben oğlum şey değil mi, ben öleceğim herhalde. Çünkü çok alçakta kaldım. Ve canım da az.
Niye?
Ben fabrika borsunun üstünde duruyorum.
Volkanik püstürme volkanla. Siz oradan öldünüz bu arada. %90.
Beyler gelin gelin, ben bir şey kontrol ediyorum beyler.
He görüyorum.
Ona ben de bineceğim.
<laughs>
Dur ben de geliyorum.
Ben
Gel gel.
Tamam.
nasıl öldüm lan?
Kanka kafanızda bir sürü şey.
Oyunda fall damage vardı değil mi lan? Ben unuttum ya.
Beyler gelin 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 gelin, ben bir şeyi kontrol ediyorum.
Beni almadın, beni almadın.
O değil beyler, o değil, o değil, o değil, o değil, o değil.
Bu ne? Lan.
Gel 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 gel.
Ne oldu?
Gel.
Benim sırtımdaki ne? Fall damage'im öldü. Oğlum gel le, ben de beni bindir o zaman ona. Dur, hareket ettirme.
Bin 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 bin. Bin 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 bin.
Dur bir bekle, o şeye bineceğim. Dur.
Bekle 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 bekle. <laughs>
<laughs>
Gel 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 Erdem neredesin, gel gel gel.
Ben fabrikanın içindeyim bir dakika.
Ben çok kötü öldüm.
Erdem gel, ben bir şeyi kontrol ediyorum. Gel gel gel.
Ne oldu lan? <laughs>
Oğlum şu Kerim'i kontrol ettiği şeye bindiydim. Düşüverdim.
Erdem gel gel gel, neredesin, gel gel gel.
Yok gelmeyeceğim git.
Kerim öldürme oynuyor galiba.
Gel gel, ne öldürmüyor oğlum, adam atlayacaktı, bekle diyeyim, şu karanın üzerinde yapacağım diyecektim, adam denize bir bombastik atladı.
<laughs> Evet. Çok saçmaydı.
Gel Erdem gel gel.
Ama yaşandı bunlar.
Easy, iyi, basit, basit,
GX bu arada full can.
<laughs>
Beyler basit olduğunu söylemiş miydim?
Basit diye İsmail ölmüş mesela ezik.
Beyler biz çok saçma öldük.
Kanka ben fall damage'den öldüm lan.
Özellikle ben aşırı saçma öldüm bu arada.
Lan ben fall damage'den öldüm, daha saçması var mı?
Anla.
Bu oyunda nasıl şey olacak ya?
Bence benimki daha saçma.
Böyle felaketler üst üste gelecek.
Aha yarış yolu açma mı?
Aha direkt arabaya koşacağım.
Val direkt arabaya binelim gel. Ben gidemiyorum.
Gitmiyor la bu.
Ben gidemiyorum.
Araba gitmiyor ama.
Ben gidemiyorum.
Araba dönmüyor oğlum. Gitmiyor değil, dönmüyor.
Ha.
Erdem sür bizi götür gittiğin yerlere.
Beyler değişik ya bu araba. Bu ne biçim araba mı? Araba uçuyor la.
Aha bir tane adam öldürttüm la. Bir tane adam öldürttüm la. Arabanın önüne geçtim, araba beni takla attı.
Erdem hadi götünden ittiriyorum Erdem.
Kanka gitmiyor.
Aha.
Sal beni.
Kanka yön tuşlarıyla gidin.
Aynı şey değil mi abi?
Aha. Daha yüksek bir yer mi? İn lan.
Zıpla zıpla kaç. Nasıl çıkacağız buraya hemen? Arabaya bindim yanlışlıkla.
İş. İş.
Beyler çok büyük, sığmıyorum.
<laughs>
Neyi büyük arkadaşlar? <laughs> Neyi büyük? Büyük olan ne?
Dur. Aha tamam ben buraya çıktım beyler, ölmem ben artık.
Oraya ben de gelmeliyim. O ne la? Alttan bir şey geliyor.
<laughs>
IGukle sen iteyim mi aşağı? Ah!
Ağzına tüküreyim seni.
Dur dur. Dur. Dur.
Düştü aşağı.
İş. İş. Ölüyorum.
Lan düşeceğim.
Ben burada kaldım.
Ah!
<laughs> Ben
İş.
Ben de öldüm.
gittiysem hepiniz gideceksiniz oğlum.
Evet hayır öldü ya. Ben nasıl öldüm?
Az canla kurtuldum.
Oğlum ben öldüm. Oo.
Beyler Erdem'i aşağı attım, boğdum enayiyi.
Of ya. Abi ben aşağı düşer düşmez boğuldum.
Erdem beni atmaya çalışıyor aşağı, Erdem aşağı yolladım.
Şş, bir gelin la, bir gelin la, bir gelin la, bir gelin la, bir gelin la.
Geri çıkıyordum bina.
Hepiniz bir gelin yanıma. Yukarı.
Yep arkadaşlar.
Gel.
Yine fabrikaya geldik la.
Oğlum bir gelin lan yanıma. Gel Erdem nerede? Ya ağzınıza tüküreyim ben sizin ya.
Beyaz X. Beyler yine en üste çıkmayan erkek.
Oğlum benim canım niye az?
Az önceki buradan.
<laughs>
Keşke aşağı atlayayım.
Beyler gelin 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 gelin. Vut tut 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 tut.
Harbi lan dur ona geldim.
Kanka yukarı çıkmayın. Fırtına olacak. Fırtına olacak. İnin aşağı. O ne la?
Kum fırtınası olacak la galiba. Kum fırtınası olacak.
Kerim.
<laughs>
Beyler gel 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 gel. Fut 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 fut. Gel gel içeri gel.
Oğlum girin eve girin, öleceğiz, eve gir. Ha uçacağız neyim, eve girin lan.
Ben uçmam kardeş.
Garaja sok arabayı.
Vut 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 vut.
<laughs>
Araba kaza yaptı. Aa.
İşte Enes Batur kaza. Uçan nesnelerden kaç mı?
Ben niye öldüm?
Ano İsmail.
La ben... Oğlum ben gene fall damage'den öldüm ya.
İsmail direkt kendi uçmuş.
Ben gene fall damage'den öldüm ya.
Yılın çalışanı. Yılın çalışanı ben olabilir miyim?
Ya.
Oğlum hiçbir şey göremiyorum.
Beyler ben kulede merdivene asılı bir şekilde duruyorum, umarım ölmem.
Ben arabanın içindeyim beyler.
Geliyorum Kerim.
Aha beyler kulede yanıyor. Beyler.
Ha. Hangisindeydin Erdem?
Aa. <laughs> Dur.
<laughs>
Oğlum o değil
Beyler arabam bozuldu.
Erdem'im kaçış şekli. Erdem. Erdem yine oradan. İnmiş. Kerim sen neredesin?
Ben de içeri girdim, içeri girdim ben de.
Geliyorum ben de. Oo! Uçan nesneler bana çarpıyor. Oo. İyi ki asit yağmur olmadı. O da olaydı ya. <laughs>
Arkadaşlar küfür etmeyin lütfen.
Özür dilerim.
İsmail arkadaşım boş yapma.
Ne oluyor? Ne oluyor? Öldüm.
Ölüyorum, boğuluyorum, ölüyorum.
Ben öldüm.
Ezikler, ben ölmedim.
Doge atıyorum. Ah.
<laughs> Ah.
Parçalandım, 500'e parçalandım. Bir tanesini çarptı bana.
Ay benim çok boktan boktan ölüyorum ya.
Canı az olanlar aşağı atlasın da canlı yenilesin.